Merhaba arkadaşlar, ben Baran. Ee, bugün sizinle birlikte Brawl Talk geliyor. Bildiğiniz Brawl Talk. elli dokuz dakika sonra yayında. Ee, size de videoda göstereceğim. Arkadaşlar bu arada şöyle kostümler gelecek ama galiba e, bu gelecek. E, yani bu gelecek karakteri olarak şu köpek. Böyle bakın şu şöyle Bull'un kostümü, Daryl'ın kostümü, başka Colette'in kostümü, Lou'nun kostümü. Bu galiba ne bu? Bu ne? Lou mu bu da? Herhalde bu da Lou'nun kostümü herhalde. Şu Carl'ın kostümü, şu Bull'un, şu yeni karakter, şu da yeni karakterin kostümü. Bakın şu. Ee, bence o gelecek yani, bilmiyorum. Ee, elli dokuz dakika kaldı böyle. Hatta şu an gördüğünüz gibi Laz yanında, Laz yayında.
Güzel yere lan.
Bakın arkadaşlar, Laz yayında şu an.
Çok güzel be.
Abi.
Şöyle.
Çok iyi map ya.
Laz yayında.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Like atmayı unutmayın.
Evet.
Ee, Brawl, Brawl
Bayağı iyiydi ya.
Evet.
Talk gelene kadar
Like atın arkadaşlar. Bakın yapmanız gereken şöyle abone olmak. Şu şöyle zil butonuna basmak ve like atmak arkadaşlar. Ee, Laz'a da atabilirsiniz. Herkese atabilirsiniz. Bana da atın. Şöyle like'a basacaksınız. Zil butonuna basacaksınız. Bir de aboneye basacaksınız. O kadar. Evet.
yani yeni karakter gelecek.
Canlı da şu an.
Ondan sonra Ali'ye hemen gidin.
Bakın.
Ha sen şey, sen de mi yayındasın?
Evet, söyledim ya.
Evet. Her neyse.
Aa ne, ben duymamıştım.
Böyle. Ee, hatta bayağı bir şey var. Bakın şurada bir video var. Şurada. Bakın. Bakın burada. Sonra Brawl Talk'la ilgili bir sürü video var. Hatta hemen Brawl Talk yazayım. Hemen. Brawl Talk. Şöyle. Sonra böyle. Ben bunu görmüştük canlı yayın. Burada Surge'un falan. Burada, burada, her yerde. Şu ne bu? Bunu bilmiyorum. Bu var. Bu Byron. O başka şeydi. Bu var.
Başka yok zaten böyle. Bir sürü şey var şöyle şöyle. O kadar. O zaman arkadaşlar canlı yayın başlasın. Ben hemen geliyorum. Şöyle arkadaşlar kırk dört dakika sonra yayında. Yayın başlasın o zaman. Ben geliyorum. Arkadaşlar bu arada size bir şey soracağım. Sizce şu kare içine aldığım şey ne olacak? Kedi mi, köpek mi? Ya da ne bileyim ne, ne olacak? Bazıları kedi, bazıları köpek diyor. Belki de o dediğimiz köpek olabilir, bilmiyorum. Arkadaşlar Brawl bakın ekran görüntüsü değişti. Bir de altmış saniye kaldı yayına. altmış saniye sonra yayında şöyle. Arkadaşlar şu an çok heyecanlıyım ya. Herkes de yazıyor hatta. Canlı sohbet açayım bakayım. Bazıları Türk değil. Y falan. Böyle. Herkes. Bayağı kişi. Kerem Ataseven. Herkes var burada ya. Berat Koray Karahan. Adam Ma- Banaskızak. P U B G. Allah R- Eren Yar. Aa bu ne? Arkadaşlar şu an bir şey oldu. İlk gösterim kısa süre sonra başlayacak. Ben hemen geliyorum. Arkadaşlar şu an oldu. Bakın. Durun. Şunu kapatayım. Bakın şu an açılıyor arkadaşlar. iki dakika kırk altı saniye kaldı. Hadi bakalım. Dur biraz kasalım. Evet arkadaşlar şu an çok heyecanlıyım ya. Aa, şey, Shelly'nin kedisi bakın. Galiba karakter olarak o gelecek. Çok merak ediyorum. Şöyle şurada sayı yapıyor. Sayısı yazıyor. Galiba karakter olarak o kedi gelecek. Gelirse çok tatlı olur ya. Ama arkadaşlar kromatik mi olacak, efsanevi mi olacak, destansı mı? Ee, bilmiyorum ama bence kromatik olur. Aa, kedi. Şurada. Burada. Ay.
Yanlışlıkla oldu arkadaşlar, özür dilerim. Hadi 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 hadi. Çok yakın, hadi. Hemen geliyorum. Arkadaşlar otuz üç saniye kaldı. otuz iki, otuz bir, otuz, on, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve geliyor. Bu ne? Bembeyaz oldu ekran. E ha.
Hello and welcome to Brawl Talk and to the first update of the year. Now, Ryan, what the heck are you doing?
Well, Danny, I'm so glad you asked, because in this update, we are going to space! Now suit up.
Not again.
Perfect. Are you ready?
Five, four, three,
Here we go! Hello and welcome to Season five, Space Cats.
Aa, bakın şurada Sakura Spike var.
And we are releasing our first cat brawler named Kit. Uh-oh, it seems we got a replacement.
It seems that the new Brawler Kit has been replaced by...
Galiba o bir kedi. Yok ne? Savaşçı ne? Göremedim ki.
Welcome to Season five, Star Force. Colonel Ruffs is the colonel of the Star Force spaceship.
Ha, savaşçı bu mu?
He is a master strategist, our newest chromatic brawler, and a dog?
Oo, süper. Ama kromatik mi ne?
Now for Ruff's main attack, he shoots two parallel projectiles that when it hits a wall it bounces.
Bak ona bakamadım işte ya.
So it's kinda like Rico's, but a bit different because it's two at the same time, so you can have like interesting results.
Kromatik mi ne bu? Bakamadım ona.
Colonel Ruffs is a support brawler, so for his super, he brings down a supply drop from space that can damage enemies when it lands and brings power up for your team.
Oo, süper ya. Güzel. Ama kedi olacaktı karakter.
And for the Star Force season skins, we have Derry one, you can see the name there, and Ronin Ruffs.
Daryl. Daryl'a kostüm. Bir de yeni karakteri kostüm.
Also coming in the update, we have new Lunar New Year skins, and they're space-themed.
They are Space Ox Bull, Navigator Colette, and Dark Lord Spike.
Bull'a kostüm. Bull'un kostümü çok güzel. O Spike'ın kostümü.
Keep an eye out, because twenty nineteen's Lunar New Year skins are available for the last time.
Ama bunlar eski kostümler, biliyoruz bunları.
And we are also getting a new Star Point skin, which is Dark Tide Carl.
Abi süper değil mi? O Carl'ın kostümü.
Also coming on Valentine's Day, we have a skin called Smooth Lou.
Lou'nun zaten bunu size göstermiştim. Ama kostüm güzel ya. Ben beğendim.
The Championship Challenge is back. The first one is coming to you in February.
Evet. Aa, bu ne?
And if you pass this first stage, you can continue playing the championship through the game.
Hı, İngilizcem olmadığı için okuyamıyorum.
And we are also getting eight new gadgets
<laughs>
We'll be releasing two gadgets per week, and you'll be able to vote on which ones come first on our social media channels.
Ana. Ne oluyor?
and six animated pins.
And Lunar New Year pins.
Yeni rozetler geldi herhalde.
That's our first update of twenty twenty-one. Be sure to subscribe to catch all the news coming.
And we see each other again in March or sooner.
Adamın üstünde Colt yazıyor lan.
Or in March.
Şunu bak. Tersten okuyor.
Mister P, Poco, Frank, Gene, Nani, Tara, Tick. Okay. We are also getting eight new gadgets for Mister P, Poco, Frank, Nani, Tara, Tick.
O.
Oh, I forgot <laughs> one. I was so close.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar süper değil miydi? Ha? Süper değil miydi kostümler falan? Her neyse arkadaşlar, o zaman videomuzun sonuna gelelim. Yarın güncelleme gelir. Yarın değil, belki bugün falan gelebilir. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz diyorum. Bay bay.